Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber NURGAZ N G iki yüz T T C modelini inceleyeceğiz. Şimdi kutu açılımına geçelim. Şimdi kutuyu açmadan önce şöyle kutuya baktığımız zaman belli başlı özellikleri belirtiyor. Fakat bunları kutuyu açtıktan sonra açıklayacağım sizlere. Ee, şimdi inceleme videosuna geçelim. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Eğer beğenirseniz lütfen aşağıdan bunları bana belli etmeyi unutmayın. Şimdi video zamanı. Kutumuz şöyle güzelce açılıyor. Oo. Kutunun içinden şöyle bir taşıma çantasıyla beraber geliyor. Bu NURGAZ şu an benim gönlümü aldı gerçekten. Çünkü taşıma çantası olması ayrı bir güzellik. Çünkü şunu çantanıza koymak istediğinizde büyük ihtimal dağılır. Fakat taşıma çantası olduğu için rahat bir şekilde bunu kullanabileceğiz. Şimdi bu çantayı da açıp içindeki malzemeleri çıkartalım. Bunun içinde tabii ki de ne olduğunu şimdiden söyleyeyim ben sizlere. Üçlü set var bunun içinde. Tencere, tava ve çaydanlık olmak üzere üçlü bir set var. Güzel bir paketleme yapmışlar kendileri. Şöyle çıkarttığımız zaman tam sıkıştığı için güzel bir koruma sağlıyor. Bunu şöyle kenara ayırıyorum. Bunu biraz sonra bakacağız buna tekrar. Hatta aşağıya alayım uçmasın. Şimdi kapağını ayrı bir şekilde paketlemişler. Bunu çıkartalım. İçinden çaydanlığımız çıktı. Bunlar da şu şekilde galiba. Bunları da açtık. Bunu da aşağıya gönderelim. Biraz sonra alırız onları. Şimdi şöyle üçünü bir ayıralım. Kapağını kapatalım. Ve çaydanlıktan başlamak istiyorum ben açıkçası. Çaydanlığı inceleyerek başlayalım. Çaydanlık e, bildiğim kadarıyla bunun içinden bazı şeylerin çıkması lazım. Evet. Bir bambu kaşığımız çıktı. Bu bambu kaşığı böyle bir şeyle göndermişler. Bu galiba küf pas yapmasın diye korumak için. Ardından bir süngerimiz çıktı. Ve en güzeli şu minnak bir kepçe çıktı. Bu minnak kepçenin özelliği de şu şekilde. Şu şekilde bastırıyorsunuz, gerdiriyorsunuz, ardından açılıyor. Bunu da kenara ayırdıktan sonra şöyle bir incelemeye başlayalım. Şimdi kamplar için bu küçük değil mi derseniz eğer, bence değil. Çünkü yaklaşık bir litre aldığını söylüyorlar. bir litrede şöyle düşünün, dört kişi kamp yapmış olsanız bile bir litreden birer bardak dört kişiye de çay çıkacaktır illaki. O yüzden yeterli bir büyüklük. Şöyle bir güzelliği var bunun. Şurada plastik kısmı var tutmak için. Çünkü bu alüminyum olduğundan dolayı çabuk ısınacak, çabuk soğuyacaktır. Bu sıkıntı yaratacaktır illaki elimizi değdiğimiz anda yakabilir. Bundan dolayı böyle bir şey yapmaları çok güzel olmuş. Bu hoşuma gitti açıkçası. Bu şekilde kapattığımızda çaydanlığımızı Bana imbik kısmı, burası galiba imbik tam bilmiyorum ama bu kısım bana birazcık küçük geldi. Nedenini sorarsanız eğer şöyle doldurmaya çalıştığımızda hani buradan da dökülme ihtimali olabilir. Ondan dolayı biraz daha uzun yapabilirlermiş. Fakat e, tabii ki de sekiz yüz gram ağırlıktaki ve e, ne kadar diyeyim size iki yumruk kadar büyüklükteki bir şey için çok normal büyüklükte bir şey. E, şu kısmı özellikle benim hoşuma gitti ayrıca. Çünkü eskiden kullandığım çaydanlıkta bu kısım bu kadar sert olmadığı için sabit kalmıyordu. Bu şekilde tutamıyordum. Sürekli oynuyordu. Zıngır zıngır oynuyordu. Ayrıca çaydanlıktaki ayrı bir güzellik de şu kapakların üstündeki üç tane delik var. Görüyorsunuzdur. Şu an yan kameradan veriyorumdur. Bu delik şu işe yarayacaktır. Şimdi bunu kamp ateşinde yapmak istediğiniz zaman tabii ki de şey yapamayacaksınız. Kamp ateşinin bir ayarı olmadığından dolayı ayar, ayarlayamayacaksınız. Ee, bu da şöyle bir güzellik sağlıyor. Bu kaynadı. Mesela siz unuttunuz. Farklı bir şeyle uğraşıyorsunuz. Bu kaynarken buradan dumanlar çıkarak aslında fışkırmasını önleyecek. Bu da kamp ateşinizin sönmesini veya kamp e, tüpünüzün sönmesini önleyecektir. Böyle bir güzellik. Benim çaydanlık için söyleyeceklerim bu kadar açıkçası. E, çaydanlık e, diğerlerine göre biraz daha kalitesi değişik geldi bana açıkçası ama yani gene de güzel. Hoşuma gitti. E, bu arada bunların linklerini aşağı bırakacağım. E, ben Trendyol üzerinden aldım. E, diğer bütün satıcıları da araştırdım. En ucuzunu Trendyol üzerinden buldum. O en ucuz linkini gene aşağı koy- koyarım ben. Fakat dediğim gibi ben kesinlikle o fiyattan almadım. Kesinlikle daha ucuzunu almışımdır. Çünkü sürekli değişiyor fiyatlar. Bundan dolayı kusura bakmayın, anında bilgi veremedim. Bunu kenara ayırıyorum şu an. Bunları da içine koyduktan sonra kenara alacağım bunu. Evet, çıktı. Buna dikkat ederseniz güzel olur. Şu şekilde dikkatlice yaparsınız. Size zorluk çıkartmaz. Şimdi böyle dursun, ben onları ayarlarım sonra. Ardından tenceremize geliyoruz. Tenceremizin kulpu benim çok hoşuma gitti. Benim kalbimi aldı yani kulp. Çünkü şöyle düşünün. Bir on santim kulp olduğunu düşündüğünüz zaman bunda o on santimlik kulp size çok zorluk çıkartacaktır ve e, ne yapacaktır? Kesinlikle yanacaktır kulp. Yani yanmayacaktır da çantada taşımak için sizlere çok zorluk çıkartacaktır. Bundan eminim. Bundan dolayı bu kulpun olması acayip şekilde güzel olmuş. Bu kulp da şu şekilde kullanılıyor. Şöyle tutuyorsunuz. Ama benim burada eleştireceğim tek bir konu olabilir. Bu da bu kulpların çok oynak olması. Yani bunlar açıldığı zaman kilitlenebilir bir şey olsaydı eğer hani bizim için daha iyi olabilirdi. Ee, tenceremize baktığım zaman kulpları dediğim gibi bu şekilde olması acayip şekilde güzel olmuş. Ee, çaydanlığımızın bunun içine oturduğu zaman çok yer kaplamaması bir ayrı güzel olmuş. Bu şekilde bir de kapağımız var. Kapağımızın üstünde şu şekilde CAMPOUT yazıyor. Ee, bu Campout'a takılmayın. Bu Nurgaz'ın e, kamp ürünleri için çıkarttığı bir isim. Yani aslında bu Nurgaz'ın malı fakat CAMPOUT ismi üzerinden çıkartıyor. Bu da böyle bir ticari şey.
Gene çaydanlıkla olduğu üzere kapağımızda gene bir plastik kısım var. Bu plastik kısmın gene elimizi yakmasını önleyecektir kesinlikle. Bu da çok güzel olmuş gene dediğim gibi. Fakat e, bu şöyle ola, olsa daha güzel olabilirmiş. E, biraz daha uzun ve yukarıda olsaymış bizim için daha iyi olabilir. Çünkü bu kulpu tutmak için gene metale, yani alüminyum kısma dokunmamız gerekebilir. Burada da elimizin yanmasını yaşayabiliriz. Ama olsun, gene de güzel. Şuna bir şey diyemiyorum açıkçası. Şimdi bu tencere e, yaklaşık dört kişilik olduğunu söylediler e, araştırdığım kadarıyla. Fakat e, ben bu tencerede dört kişilik yemek olacağını pek zannetmiyorum. Belki çorba bir ihtimal olabilir. O da şundan dolayı, e, çorba sıvı bir şey olduğu zaman ağzına kadar doldurabilirsiniz. Fakat bunun içinde yemek yapmak istediğiniz zaman ağzına kadar doldurmayabilirsiniz. Bu kesinlikle sizin tercihinize kalmış bir şey. Bu şekilde güzel. Kulpları da dediğim gibi biraz daha sıkı ve şuradan en azından kilitli olsaymış kesinlikle daha güzel olabilirmiş. Ee, gene burada bir CAMPOUT yazısı var. Bu gene dediğim gibi Nurgaz'ın markasıdır aslında. Farklı bir marka değildir. Şimdi tava kısmımıza geçelim. Bunu da gene şu şekilde yana ayırıyorum. Ardından tavamıza geliyorum. Tava benim az açıkçası çok hoşuma gitti. Çünkü bunun kulpu bakın biraz daha sıkı ve oynamıyor. Hani şu kısmı daha sıkı olduğundan dolayı benim çok hoşuma gitti. Ve ayrıca tam bir şöyle diyeyim, sucuklu yumurta yapmak isterseniz veya sucuk ekmek yapmak istediğiniz zaman tam bir mükemmelliyet. Çünkü küçük, uzun değil ve kalitesi gerçekten güzel ve sapı kapanabilir olduğundan dolayı bu da ayrı bir güzellik sağlıyor. Çantada yer kolaylığı sağlıyor. Bunda da gene aynı şekilde CAMPOUT yazısı bulunmakta. Buna takılmanıza gerek yok aslında ama markalı olduğunu hissettiriyor. Güzel oluyor. Şimdi videomuzun merak edilen kısmı şu an geliyor. Çünkü bunları aldığı zaman kişi kişiler kaç kişi kullanacağını merak ediyor açıkçası. Bunların bir ölçüleri var. Kutu üzerinde yazıyor. Ben bunları size söyleyeceğim. Fakat şunu baştan söyleyeyim. Ben o ölçülerin ne kadar litre, ne kadar mililitre, işte ne kadar e, ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Bunları biliyorsanız yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Bu arada şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram adresim üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca ayrıca Instagram'dan ben sürekli gittiğim yerleri paylaştığımdan dolayı YouTube'dan daha hızlı bana ulaşabilirsiniz ve YouTube'da paylaştıklarımızı görmeden önce Instagram'da da görebilirsiniz. Bu arada yağmur başladı. Kameralarımızın, kameralarımızın ıslanmasını istemiyorum. Hızlıca kutularımıza geçiyorum. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Şimdiden kutuya geçelim. Evet, kutumuzun üzerinde kutuyu şu şekilde bir kapatayım.
Burada belirtildiği üzere şöyle yazıyor. Çizilmeye ve korozyona karşı dayanıklı diyor. Şu şekilde ben bir göstereyim. Ardından ben kendim açıklamalarıyla beraber sizlere paylaşacağım. Çizilmeye ve korozyona karşı dayanıklı. Bundan çok emin değilim. O süngerin yeşil kısmıyla, yani sert kısmıyla biraz fazla sürtersek eğer çizileceğini ben düşünüyorum açıkçası ama yapmadan göremeyiz. Bunlar da ona göre davranırız. Kartuşlu ocaklar ve odun ateşinde kullanılabilir yazıyor burada. Bu benim açıkçası çok aklıma takılmıştı. Çünkü bunu aldığım zaman ben eğer e, şeyde kullanamayacaksam bunu, ocak ateşinde yani odun ateşinde kullanamayacaksam bunu pek anlam ifade etmiyor. Çünkü her zaman yanımda kartuşlu ocak bulundurmuyorum. Özellikle yazları. Çünkü odun ateşinde de yaptığım şeyler açıkçası benim ve diğer kamp arkadaşlarımın daha çok hoşuna gidiyor. Böyle bir şey olması da gayet güzel. Ben dediğim gibi alüminyum olmasından dolayı belki odun ateşinde kullanılamayacaktır diye korktum. Fakat öyle bir korkunuz olmasın. Kesinlikle odun ateşinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yüksek kaliteli alüminyumdan üretilmiştir. Bunu söyledik. Çorba kaşığı hijyenik bambu ağacından üretilmiş. Çorba kaşığı o tahta dediğim şey. Şu yani. Bu bambu ağacından üretilmiş. Buna çorba kaşığı demiş ama bence bu çorba kaşığı değil. Bu bildiğiniz karıştırma, spatula tarzı bir şey. Çünkü bununla ben çorba içemem. O şekilde bir şey. Bunu kapatalım. Ardından devamına gelelim. Kepçe kırılmaya karşı özel malzemeden üretilmiştir. Çok zannetmiyorum açıkçası. Normal A B S plastik gibi geldi bana fakat gene de buradaki yazılana hürmet göstermemiz lazım. Bir şey diyemeyiz. Ayrıca siyah taşıma çantasıyla kolayca taşınabilir ve piknik, evde, kampta ve avda kullanılabilirsiniz diyor. Bunu kesinlikle size bağlı. Bunu boş verin. Ona bakmanıza gerek yok. Ayrıca şu taşıma çantasının güzelliğinden bahsedeceğim size. Siyah çok basit bir çanta olabilir. Fakat şuradaki ayrıntı, siyah geçmiş olan ayrıntı bize çok kolaylık sağlayacak. Çünkü bu aslında bu yuvarlakta kalabilir ama alttaki şey olmasa bunlar çaydanlığımız, tavamız, tenceremiz içinde olmadığı zamanlarda bu bu şekilde kalmayacaktır kesinlikle. Ondan dolayı bu ayrı bir güzellik olmuş. Şu şekilde katladığınız zaman da herhangi bir yere koyabilirsiniz. Onları kullandıktan sonra yıkarsınız güzelce, tekrar içine koyarsınız. Bu şekilde de kullanmış olursunuz. Tekrar evinize gelirsiniz. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıda yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz ve abone olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten veya aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Instagram adresimi de aşağıdaki linklere bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden D M yoluyla ulaşabilirsiniz isterseniz. Ee, soracağınız soruları ister oradan ister yorumlardan da sorabilirsiniz bana. Videomuzun burada sonuna geldik. Başka inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.